Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çantamı göstereceğim. Arabalarımı göstereceğim. Kıyafetlerimi göstereceğim. İşte böyle şeylerimi göstereceğim. Evimi göstereyim. Benim 3 tane de evim var. Bakın bu da var. Ama hiç kullanmıyorum. Evet, 4 tane evim var. Şimdi gelin hep beraber ilk başta petlerimi de göstereyim. Bakın benim petlerim böyle. Bakın böyle. Arkadaşlar, sizce benim bunlardan hangisini en çok seviyorum? Bakın böyle. Dikkatli bakın. Burada şu Molly mi seviyorum? Yoksa Asil mi seviyorum? Bakın Asil, Asil. Asil burada. Asil'im nerede? Bakın Asil'im bu. Asil yazan. Yoksa Molly mi seviyorum? Yoksa şu kedişim yazan mı? Hangisine? Bakın böyle şeyler var. Bebeğimi mi seviyorum? Şimdi herkes yorumlara yazsın en çok hangisini seviyorum. Söylüyorum. Dur, videoyu durdurun yazın. Molly ve Asil'i seviyorum ben. Tatlışımı da seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Tatlışım benim bu. Ben çok tatlı ya. Arkadaşlar bunu seven var mı söylesin lütfen. Çok tatlı değil mi? Tamam, o zaman şimdi sıra çantaya geldi. Çantamızı gösterelim. Bakın. Bakın bakın. Bakın. Ay çıktık. <laughs> Bakın böyle. Kaç tane balonum var. Böyle şeylerim var. Ana bitti. Hadi gel. Bip. Bip. Hadi oynasana. <laughs> Çok güzel. Bakalım başka nelerim varmış. Bundan varmış. Küçücük. Aşırı küçük. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunlardan da alalım. Geç tuşu var diyorlar ama yokmuş. Evet bakalım. Şimdi kıyafetlerimizi gösterelim. Yüzlerimi göstereyim. Ondan sonra bunlar yok. Bundan gösterelim. Bakın böyle. Evet bu kadar. Bakın. Bunlar da benim. Bundan var. Bundan var, bundan var, bundan var, bundan var, bundan var. <gasps> Ben gittim şimdi şey mi giydim hemen. Bunu giymiyorum. Bu benim en sevdiğim şeydi bu. Tamam şimdi gezerken şeyimi çıkartırım. Benim buna da hiç yok. Şey böyle saçlarımı göstereyim. Bakın böyle.
Bu kadar. Saç rengi yok. <laughs> Zaten yok. Bakın böyle. Üstlerimi göstereyim. Çok arkadaşlar, çok. Tamam, şimdi alt etek ya da pantolon gösteriyorum. Bakın böyle. Bakın şapkamı hemen çıkarayım. Evet, bunu takıyorum ben arkadaşlar. Tanırlar beni. Bunu da takabilirim aslında. İlk defa bunu takayım. Aa, zaten şeyim varmış. Ben takmıyorum o zaman. Bir tek bunu takayım. Evet. Bakın ay şapkamı çok göstermedim. Bakın böyle şapkalarım. Zaten çok az. Bu kadar. Kulaklığımı göstereyim. Şunu taksam mı acaba? Takmayayım. Bakın böyle. Eldivenlerimi göstereyim. Böyle. Aşağısı da varmış. Bakın. Ayakkabımı göstereyim. Bakın. Çok güzel değiller mi? Hele ben şu ayakkabıya bir de nerede o? Şu ayakkabıya bayıldım arkadaşlar. Şu an taktım. Aşırı güzel, bir de bu. Şu ikisine ben bayılıyorum arkadaşlar. Hı. Gözlüğümü göstereyim. Aa, ayakkabıyı çok göstermedim galiba. Bakın bir de bunu çok seviyorum. Aşırı güzel. Evet, bu kadardı. Hemen ayakkabımı hemen giyiyorum. Bakın benim en sevdiğim gözlük de bu. Her zaman bunu takıyorum ama gözüm de uygun olmadığı için takmıyorum. Şöyle göstereyim. Evet, maskem o kadar. Kanatlarım falan. Bakın bu kanattan aldım. En sevdiğim şey de bu arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu yok, bu da var. Bunu da çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Hepsini yani seviyorum. Bunu aşırı seviyorum. Bundan da var. Bitti bu kadar. Bu kadardı arkadaşlar. Arabamı göstereyim. Bakın bunlar en sevdiğim de yani oyuna girdiğimde ilk başta bunu almıştım ve şunu da çok seviyorum. Oha, çok ileri gittim. Koşma koşma annem, gel, yorulursun, gel seni de taşıyayım. Ay. Uçak indi az önce. Uçak mı araba olmuş. Gel kucağıma sen. Evet, başka ne göstereyim arkadaşlar? Bakalım yeni şeyler gelmiş mi? Evet, bundan bir çark çevirelim.
Bakalım ne çıkacak şansımıza. Şansımız çok kötü. Şansımız aşırı kötü. Çok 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 çok, çok kötü. Bunu alayım mı? Çıkarttım, almıyorum. <laughs> Bunlar ne? <gasps> Aşırı güzel bu balon. Şu balon uçuruyor arkadaşlar bizi. Ya var mı o balon bizi uçuruyor. Bakın ben de buradan aldım. Wednesday kıyafeti, Wednesday kıyafetini de aldım. Bu evi de buradan aldım. Eve eşyalarını da aldım, gene gelmiş. Bu süpürgeyi de aldım. Buradaki kıyafetleri de aldım. Pumps da aldım. Bakın Pumps. <laughs> Şaka yaptım, almadım. Ne veriyor bize? Tablet versin ya. Bir dakika. Ama 72 hepsi elmas. Çok güzel. Biliyor musunuz aşırı güzel. Versem mi? Hemen alıyorum, şaka yaptım. Ama kulaklığı da çok güzel. İnşallah bunlar gitmez de belki bir gün alacağım. Belki alırım. Bundan da aldım sadece. Hemen şunu da alıyoruz. <laughs> Şaka yaptım. Tabii de almıyorum. Bu kıyafetten almadım ama ayakkabısı bende, eteği bende, üstü bende değil. Bakalım başka neler gelmiş. Hiçbir şey yok, gelmemiş. Tamam. Bu kadar da arkadaşlar. Ben başka neyim de gösterecektim. Petlerimi gösterdim. Çantamı gösterdim. Ayakkabımı gösterdim. Şimdi arkadaşlar hep beraber gizli gizli Enda'nın yanına gideceğiz. Bakalım Enda ne yapıyor. Hemen gidiyoruz. Şu anda Enda diyordu da o yüzden bilmiyor şu anda. Hemen gidelim de. Evet. Buradayım şimdi Enda'nın yanına. Enda'ya gizlice bakacağım. Enda nerede? Enda nerede? Enda yok. Enda yok. Enda burada olmalı. Nerede Enda? Aha burada. Aha baksanıza ne yapıyor. Ayşe ne yapıyor bu? Şu anda bilmiyor benim burada olduğumu. Şu anda bilmiyor. Gel buraya. Şimdi istek atmıyorum şimdi görürse. Şimdi bunun arkasından dolanarak gideceğim. Ve gidebilirsen dolanarak. İnşallah beni görmez, görmez, görmez.
Efendim anne, video çekiyorum. Bekle. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Evet, şimdi takas isteği attım. Onun gibi kız oldu arkadaşlar, erkek. Kabul etmedi. Hemen evet diyoruz. Anne bekle. Şşş. Böyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Hi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna kadardık. Evet arkadaşlar, bir daha videodaki Enda'yı gizli takip edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.